Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Sevgili gençler, iki bin yirmi beş A Y T Edebiyat'ta hedefimiz belli. yirmi dört net yapmak. Demiştim ki sınava kadar seni darlayacağım. Asla yalnız bırakmayacağım. Deniz Hocan her zaman yanında olacak ve yaptığımız çalışmalarla sen artı netleri bolca cebine koyacaksın ve gerçekten bu yirmi dört nete oldukça yakın olacaksın. İşte bunun için soru çözümlerine başladık. Dün divan edebiyatı nazım biçimlerine değindik. on tane birbirinden güzel sorular çözdük ama soruları hazırlama sebebim şuydu. Dedim ki her soruda yeni bir bilgiyi cebimize koyacağız. İnce bir ayrıntı öğreneceğiz. Tuzaklara düşmemeyi öğrenmiş olacağız bu sorular üzerinden. İşte aynı şekilde her sene ortama bir sorunun geldi. Divan edebiyatı nazım türlerinde bu on soruyla öğrenmiş olacağız. İnce noktaların altını çizeceğiz ve asla Ö S Y M'nin tuzaklarına düşmeyeceğiz. İşte öyle birbirinden güzel on soru bizi bekliyor. Ama sen istersen önce soruları çöz, sonrasında gel seyret ki her şey senin için güzel olsun. Şimdi hazırsan, bu videoyu beğendiysen, kanalıma da abone olarak Deniz Hoca'nı desteklediysen ilk sorunun çözümüyle başlayalım. İlk sorumuz karşımıza diyor ki yukarıdaki beyitler divan edebiyatında hangi nazım türüne örnektir? Kimdir şairmiş? Şeyh Galip'tir. Şeyh Galip biliyorsunuz ki Galat Mevlevi Hanesi'nin bir şeyidir. Ne tarzda şiirler yazacağını aslında az çok anlıyoruz ama gel bakalım şiire. Sultanı Resulü Şahı mümeccetsin efendim, bir çarelere devleti sermetsin efendim. Divan-ı ilahide ser Ahmetsin efendim, Mensurule amrükle müeyyetsin efendim. Sen Ahmet'i, Mahmud'u, Muhammed'sin efendim, Hak'tan bize sultanı müeyyetsin efendim. Şimdi anlıyoruz ki bu şiiri Şeyh Galip peygamberimize, yani Hazreti Muhammed'e yazmış. Ona olan sevgisini, saygısını, onun güzelliğini ifade etmiş. Dolayısıyla biz bu tarzdaki şiirleri divan edebiyatına ne diyoruz? Naat diyoruz değil mi? Dolayısıyla doğru cevabımız C olmalıydı. Hocam methiye nedir? Methiye övgüdür. Evet, burada da bir övgü var ama özellikle söz konusu peygamberimizse o naat olur, bunu unutma. Bunun dışında münacat, Allah'a yalvarış yakarıştır. Naatı zaten öğrendik. Kaside biliyorsunuz ki övgü şiirleridir. Daha doğrusu divan edebiyatında bir nazım biçimidir. Mersiye ise ölen bir kişinin ardından söylenen üzüntü verici şiirlere divan edebiyatında mersiye denir. Unutma. Dolayısıyla hatırlamış olduk. Gelsin ikinci soru. Hatta bak ne diyor? Ölen kişinin ardından duyulan üzüntü dile getirmek, o kişinin iyi yönlerini ve erdemlerini anlatmak amacıyla yazılan divan edebiyatındaki bir nazım türüdür. Bu türde yazılmış eserler genellikle lirik bir anlatıma sahiptir. Baki ve Taşçılı Yahya gibi divan şairlerinin bu nazım türünde önemli eserleri bulunmaktadır. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Yani şurada bir boşluk olması gerekiyordu. Boşluk yok ama aslında burada bahsedilen nazım türü nedir diyor divan edebiyatında. Tabii ki bu ne olacaktır? Mersiye olacaktır. Tekrar altını çiziyorum. Mersiye divan edebiyatında ağıtlardır aslında. Biz İslamiyet öncesinde ağıtları görüyoruz ve ne diyoruz? Sagu diyoruz. İslamiyet sonrası halk edebiyatında bunun adı ağıt oluyor. Divan edebiyatındaki karşılığı ise unutma mersiyedir. Şimdi özellikle dedim ki her soruda sana bir şey öğreteceğim. Burada bunu öğrettik ama kolaydı. Ama burada bence daha da önemli olan ve bence sınavda sorulma ihtimali olan. Ben bekliyorum yani sorulursa gerçekten de güzel olmuş derim o ayrıntı. O da şu. Şimdi Baki ve Taşçılı Yahya'dan bahsediyoruz. Unutma. Baki Kanuni Sultan Süleyman'ı çok sever.
Ve Kanuni Sultan Süleyman öldükten sonra Kanuni Mersiyesini yazmıştır. Oldukça meşhurdur. Zaten divan edebiyatındaki en meşhur iki mersiyeden bir tanesi budur. Bir diğeri de kadere bak. Taşyalı Yahya'nın yazmış olduğu Şehzade Mustafa Mersiyesi'dir. Yani Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu olan Şehzade Mustafa Mersiyesini yazan isim de Taşyalı Yahya'dır. Bu iki önemli mersiyeyi asla unutmayacaksın. Hatta notunu al ve gelsin üçüncü soru bakalım. Diyor ki aşağıdaki beyitlerden hangisi bir kasidenin Fariye bölümünden alınmıştır? Çok güzel bir soru tarzı karşımıza çıkabilir. Burada da şu isteniyor aslında. Deniliyor ki hangisinde şair kendisini övmüştür? Biliyorsunuz ki Fariye bir şairin kendisini övdüğü bölümdür. Yani mesela özellikle aklıma Nefi geliyor. Unutma, Nefi başkalarını hicveder, aşırı derecede eleştirir ama aynı zamanda şu yönüyle de tanınır. Kendisini de fazlasıyla övmüştür. Yani fariyeleri de oldukça meşhurdur Nefi'nin. Bu bilgi de yine zihinde kalsın. Dolayısıyla biz bakacağız hangisinde şair kendisini övüyorsa, bunu çıkarabiliyorsak o doğru cevap olacak. Ama ben şunu yapmıyorum. Bak denemelerde de bunu yaptım. Ders anlatırken de bunu yaptım. Bu soruları çözerken de şunu yüzde yüz çevirip sana aktarabilirim. Ama bu gerçekçi olmaz. Çünkü senin bakış açında çözmem gerekiyor. İp uçlarını yakalayıp da çözmem gerekiyor. Aynen senin bakış açında şimdi çözüyorum. A'ya döndüm. Cihan ara cihan içindedir. Arayı bilmezler. O mahiler ki derya içredir. Deryayı bilmezler. Şimdi cihan dünya demek. Dünya dünya içindedir ki o dünyayı bilmezler. O mahiler ki, mahiler ki derken mesela balıklar ki derya içindedir ama derya yani denizi bilmezler. Deniz içinde balıklar yaşar ama denizin varlığını bilmezler. Bir gün bir balığın biri gidiyor, diyor ki bilge balığa, ya efendim su nedir diyor, deniz nedir? O da diyor ki vallahi diyor ben sudan başka bir şey göremiyorum. Dolayısıyla burada aslında bir tasavvuf felsefesi anlatılır. İçinde bulunduğumuz bazı güzelliklerin ya da bazı durumların farkında olmayanları eleştiren bir şiirdir. Sonuç itibariyle tasavvuf bir şiir midir? Evet, tasavvuf bir şiirdir. Şairin kendisini övmesi söz konusu değildir. O zaman B'ye geçelim. Bir hadisi can fezadır anı ol serverde gör. Muhammed mucizatı alemi hayran eder. Şimdi o Muhammed diyor ki onun mucizeleri dünyayı kendisine hayran bırakır diyor. Peygamberimize yazılmıştır. Dolayısıyla bu ne olacaktır? Naat olacaktır. Fari olmadı. Devam edelim. Devleti ikbal ile ey şahi cihan, paybendi tacu tat ol mülkü devran. Sen diyor öyle bir e, hakansın ki, sultansın ki diyor, devletin geleceği için sana ihtiyaç vardır. Sen bu tahtın, bu mülkün sahibisin vesaire gibisinden bir padişaha, sultana övgü var. Yani biz buna ne diyoruz? Metiye diyoruz değil mi? Burada metiye var. E burada B'de ne vardı? Naat vardı. Birincisi tasavvuf içerikli şiirdi. Hatta sen sanki biraz böyle eleştiri de yapıyor. Hicviye de diyebiliriz ama tasavvufi bir içeriğe sahiptir. Şimdi bir de E bakalım. Ne diyor? Gazelde rindanedir suri sohbet, demi mestiyle muhabbet canan. Diyor ki o gazelde, özellikle rindane gazelde oldukça iyi şeyler söyler diyor. Onun sohbeti diyor çok güzeldir diyor. Yine ne yapıyor? Met etmiş oluyor. Buna da metiye denir. Şimdi geriye C kaldı. Tekrar C'ye döndüm. Ne diyor?
Beynü sahibi kıranı lafzı mehaniyim kim? Zamane de felek tavrımı devreder. Şimdi benden anlıyoruz aslında. Bak burada bir ipucu var. Ben diyor, benim sözlerim o kadar güzeldir ki diyor, benim zamanın en güzel şeylerini söyleyen kişi benimdir diyor. Şimdi ben özellikle burada çok güçlü bir ipucu. Zaten diğerlerini daha kolay anlayabiliyoruz. Bunu biraz daha zor anlıyoruz ama oradaki ben güçlü bir ipucu, tekrar söylüyorum. Benim sözlerim şöyledir diyor. Bu zamanda benim gibi söz söyleyen yoktur. Benzeri bir şey. E, dolayısıyla şair burada ne yapıyor? Kendisini övmüş oluyor. İşte biz buna ne diyoruz? Fahriye diyoruz. E o zaman cevap neymiş? Cevap C'ymiş. Gördüğümüz gibi burada yine önemli detayları cebimize koyduk. E o zaman dördüncü soru gelsin mi? Gelsin. Yukarıdaki şiir hangi nazım türünün bir örneği olabilir diyor. Namık Kemal. Çok meşhur bir şiiri. Başını birazdan söyleyeceğim. Vatanı çiğnedi geçti vatanın ayarı. Merhamet kaldı sana iki cihan hünkârı. Gidiyor sevgili Kur'an'ını hıfz et bari. Vatanın bağrına düşman dayadı hançerini. Yok imiş kurtaracak bahtı kara maderini. Yani vatan elden gidiyor. Birisi diyor, yani düşman hançerini bağrına dayadı diyor. Maalesef diyor vatanın bu kara bahtını kurtaracak bir kişi de yok diyor. Ve devamında da zaten bu durumu öncesinde de ifade ediyor. Çok meşhurdur. Bu Vatan Mersiyesi şiirine ait Namık Kemal'in. Ve bundan sonra yanlış hatırlamıyorsam Süleyman Nazif bir şiir yazacak. Elbet bulunur bu kara bahtı geriye çevirecek birisi diye bir ekleme yapar. Bu şiire nazır yapacaktır. Yanlış hatırlamıyorsam Süleyman Nazif'ti o. Neyse, sonuç itibariyle burada vatana bir mersiye var, ağıt var. Bu sefer bir insan değil, vatanın düştüğü kötü durum burada ağıt bir şekilde bizlere aktarılmış. Yani bu ne olacaktır? Mersiye olacaktır. Unutma, çok güzel bir şiirdir. Bence sınavda karşımıza çıkabilir. Neden olmasın, çıkarsa bizi şaşırtmaz. Gelsin beşinci soru. Bu dizeler aşağıdaki nazım türlerinden hangisine örnek olarak gösterilebilir diyor. Nefi'den gelmiş. Nefi isimlere çok dikkat edin çünkü isimler ipucu verebilir. Okumak istiyorum. Ya Rab dilimi sehvü hatadan sakla, endişemi tezviri riyadan sakla. Bastım rehi vadi rubaiye kadem, tanı harı nadanu dümpadan sakla. Ya Rab kerem et bendene ihsan eyle, düşvar olan ahvelimi asan eyle. Dünya hevesinden koma gönlümde eser, istersem eğer cenneti zindan eyle. Şimdi bak, anlayabildiğim kadarıyla Ya Rab, Ya Rab Allah'a bir yalvarış var. Beni şöyle şöyle yap, şöyle yap, ihsan eyle, şundan koru, böyle yap, şöyle yap. Eğer böyle olursa da cennetinden mahrum bırak vesaire diyor. Yani Allah'a bir yalvarış, yakarış söz konusu. E Allah'a yalvarışın, yakarışın olduğu şiirlere biz ne diyoruz? E tabii ki müracaat diyoruz. E o zaman doğru cevap C olacak. Cevaplar genellikle C. Hani böyle ortada olsun, diğerlerini eleyim diye. Bu arada Mersi ağıttı. Naat peygamberimize övgüydü. Gazel zaten kasideyle birlikte bir nazım biçimidir. Unutma, doğru cevap C seçeneği olacak. Altıncı soru gelsin. Aşağıdakilerden hangisi şiirlerin konularına göre adlandırılmasında kullanılan bir kavram değildir diyor. Yani hangisi bir nazım biçimi değildir diyor. Aslında basit bir soru ama gel bakalım.
Divan edebiyatında şiirler işledikleri konulara göre farklı isimler alır. Bak konulara göre diyor, tamam mı? Yani ne diyor? Nazım türünden bahsediyor. Bu arada divan edebiyatı burada E küçük olacaktır. Kesmeyle ayrılmasına gerek yok. Çünkü divan edebiyatı küçük yazılır. Bu hatayı da gidermiş olalım. Aynı zamanda yazım kuralında hatırlamış oluyoruz. Çok önemli bir bilgi karşımıza çıkabilir. Aman dikkat! Bazı şiirlerde övgü, bazı şiirlerde ise yakarış veya hiciv teması işlenirken bazı şiirler dini konuları ele alır. Ancak bazı şiir türleri içeriklerinden ziyade biçimsel özelliklerine göre adlandırılır. Diyor ki hangisi şiirin konusuna göre adlandırmasına kullanılan bir kavram değildir? Yani aşağıdakilerden hangisi bir nazım türü değildir diyor. Şimdi miraciye nedir? Miraç olayını anlatan şiirlerdir. Peki münacat Allah'a yalvarış yakarıştır. E peki metiye övgü şiirdir. Peki tevhid Allah'ın birliğini anlatan şiirlerdir. Peki muhammes? Muhammes beşten gelir. Yani beş dizeli bentler halinde yazılan şiirleri divan edebiyatında ne denir? Muhammes denir. Yani şiirin tamamen şekliyle alakalı bir durum olduğu için doğru cevap burada C olacaktır. Şimdi gel bakalım. Divan edebiyatı ile ilgili terimlerden hangisinin tanımı numaralanmış cümlelerde verilmemiştir diyor. Güzel eşleşme yapacağız. Mesela Allah'ın birliğini anlatmak için yazılır. Tevhid, bak ne demektir? Birlik demektir. Yani tevhid şiirine de Allah'ın birliğini, tekliğini, yüceliğini anlatan şiirleri deriz biz. Dolayısıyla tevhidi eledik, bulduk. Allah'a yalvarıp yakarmak için yazılan şiirlere münacat denirdi. Bunu bundan önceki sorularda da öğrenmiştik. Eledik. Hazreti Muhammed'i övmek için yazılır. Onlara naat diyorduk. Bunu da eledik. Devlet büyüklerini ve önemli kişileri övmek için yazılır. Buna da metiye denir. Eledik. Geriye mersiye kaldı. Mersiye ağıt şiirdir. Burada kendisine yer yoktur. Gelsin sekizinci soru. Bu beyit divan edebiyatına hangi nazım türüne örnektir diyor. Okuyalım. Levh-i mahfuzi sunandır dili pakinefi, tab yaran gibi dükkan çeyi sahaf değil. Şimdi bakalım levh-i mahfuz yani kutsal levha demek istiyor. Kutsal levhayı sunandır diyor Nefi. Dikkat et. Dili pak yani onun da temiz bir gönlü vardır. Nefi'nin <laughs> kendisini övüyor. Devam edelim. Tabi yaran yani sanatçılar, şairler demektir. Dükkançı sahaf ise kitapçının küçük dükkanında diyor. Onun gibi güzel sözler sunan birisi yoktur şeklinde bir ifade kullanıyor. Az önce de buna benzer bir şiir okumuştuk. Dolayısıyla ne yapıyor? Şair kendisini övüyor. Yani burada Fahriye'den bahsedebiliriz. Bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Başkasını eleştirirsen buna hecviye deniliyordu. Kendini översen buna fahriye deniliyordu. Ve nefi için ne demiştim? Nefi aslında iki yönüyle tanınır. Başkalarını hicveder ki bu hayatına mal olmuştur. Kendisine fazlası över. Böyle bir özelliği vardır. Bence bu gözden kaçıyor. Aklında bulunsun. Yani nefi varsa ya eleştiri vardır başkalarına ya da kendisine bir övgü vardır. Unutma. Gelelim dokuzuncu soruya. Bu beyit divan edebiyatında hangi nazım türüne örnektir diyor. Hemen bakalım. Saadet ile nedim olalı peder hana, ne mercimek görür oldu gözüm ne tarhana. Peder değil bu belayı siyahtır başa, sözüm yerinde ne ola güç gelir ise hana. Benim züğürtlük ile ellerim taş altında, Muzahrafatın o dürü güher satar hana. Bu arada bu şiir Nedim'e ait. Diyor ki saadet ile Nedim olalı pederhana. Yani babam bir Nedim olalı, yani önemli bir mevkiye geldi geleli benim gözüm ne mercimek gördü ne tarhana gördü. Peder değil diyor, bu bir beladır diyor. Bak babasını eleştiriyor. Başkaları nasıl eleştirmiş görüyor musunuz? Nefi yani babasını bile eleştiriyor, korkmuyor. Sözüm yerinde ne ola güç gelirse hana. Yani ne olacak ki diyor, ona güç gelse ne olacak diyor. Benim başıma sürekli bela açıyor diyor. Benim züğürtlük, yani benim fakirliğim <laughs> ellerim taş altında. O diyor bilmem ne yapar, hana şöyle güzel görünür ama oğlu sefalet içindedir diyor. Yani ne yapıyor? Babasını eleştiriyor. O zaman biz buna ne deriz? Biz buna hicviye denir değil mi? Eleştiri şiirlerine hicviye denir. Çok güzel bir şiir. Keşke bunu da sorsalar diyorum. Ve gelelim kaçıncı soruya? onuncu soruya. Diyor ki bu beyitler divan edebiyatına hangi nazım türüne örnektir? Şöyle tekrar döndüm, okuyalım. Zebanı kısa perdazı mani, bu resme kıldı bu şiirin mekali. Ki cümle kainat içinde asla bulunmaz Edirne şehrine hemta. Erenler yeri arslanlar yatağı, kadimi şehir gaziler ocağı. Hisarının yok imiş misli amma, yıkılmış kalbi aşık gibi güya. Bu şehre can gözünü eyle nazır, neye baksan olur ışkında zahir. Cananuna anun kılma tedbir, mericu tunca urmuş iki zencir. Şimdi diyor ki onun merici vardır, tunca vardır ve köprüleri vardır diyor o şehrin. Aynı zamanda bu şehre can gözüyle bak diyor. Neye baksan diyor onda bir aşk güzellik görürsün diyor. Hisarın da güzelliği diyor baya fazladır diyor. Dillere destandır diyor. Aynı zamanda erenler yeridir diyor. Aslanlar yatağıdır diyor. Aynı zamanda bu kadim eski şehir gaziler ocağıdır ki bulunmaz bu dünyada Edirne gibi bir güzel şehir diyor. Yani Edirne şehrine unutma, Edirne Edirne demektir. Yani Edirne'nin eski ismi Edirne'dir. Ben de Edirne'de okumuş birisi olarak bunu net olarak <laughs> ifade ediyorum. Neyse, burada gerçekten güzel Serhat şehri olan Edirne'ye bir övgü var. Yani şehrin güzelliği anlatılmış. Unutma, divan edebiyatında bu tarzdaki şiirlere, yani bir şehrin güzelliklerini anlatan şiirlere şehrengiz denir. Unutma. Dolayısıyla burada şehrengiz'i gördük. Yeni bir bilgi daha ve örnekleriyle cebimize koyduk. Bence bu da sorulursa gerçekten güzel soru olur. Çok güzel sorular vardı ve burada şehrengizde kanıtlarıyla, içeriğiyle öğrenmiş olduk. Güzel bir Edirne şehrengiz'i okuduk. E o zaman on soruyu bitirdik. Her şey güzel. Bence çok güzel şeyleri zihnimize yazdık. Bakış açımdan bu sorular nasıl çözülür bunu da gördün. Daha ne olsun diyorum ve veda ediyorum ama yeni bir videoyla tekrar burada olacağım. Sıradaki video yine onar soruluk bir deneme olacak. Mini deneme olacak ama deneme demeyelim. Aslında o deneme üzerinden konu tekrar yapıyoruz. O da halk edebiyatı nazım biçimleri olacak. Ondan sonraki videomuzda halk edebiyatı nazım türleri olacak. Öğrenmeye, cebimize artı netleri koymaya devam ediyoruz. Sen takipte kal, videoyu beğen ve düşünceleri yorum olarak paylaşmayı unutma. Yeni konularda deneme istiyorsan da yorum kısmında isteklerini yaz. Ben tek tek okuyorum ve mutlaka dönüş yapıyorum. Kendine iyi bak ve unutma, o yirmi dört net iki bin yirmi beş A Y T Edebiyat'ta gelecek.